Hepinize merhaba arkadaşlar. Jokerleme kanalında tekrardan buradayız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Kanalımdaki videoları okuyacağız. Evet çocuklar. Şu an en son videodan mı başlayalım? İlk videodan doğru gidelim arkadaşlar. Hatırlarsanız böyle bir video. Çok olmadı ya çekelim. Yorumlara bakınca şöyle. Adlarını söylemeyeceğim. Kanala girince zaten. Lan bir sus çocuk. <laughs> Dur. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir müzik açacağım. Sesini kısayım da. Hemen ayarlayıp geliyorum. Bu var ya, bu müzik. Rap aslında çok güzel. Cihine rap. Çok güzel arkadaşlar. Şu. Evet bu. Neyse arkadaşlar, adlarını söylemeyeceğim. Ve ilk kişi ne yazmış? Mesela tek şey, benim yakın bir arkadaşım mesaj attı. Dedi eyvallah kardeşim, çok güzel video çekmişsin falan demiş. Bir kişi de çok iyi vallahi tebrik ediyoruz demiş. Girince görürsünüz zaten kanalıma. Ve diğer şeye geçelim. Lan. Diğer video.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Kamerayı yamuk tutmuşum, özür dilerim. Ben yazdım arkadaşlar. Hehe, ne kadar komik. Diğerine geçelim. Habbo vs Agarze.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Abicim yorumlarınızı beklerim yazmışım. Yine ben yazmışım. Niye kimse yazmıyor? Merak etmeyin, videolar gelecek videosu. Yine ben yazmışım. Allah'ım yarabbim. Bir like'ı zor görmeyin. Tıklayın arkadaşlar yazdım. Aynen arkadaşlar, bir like'ı zor görmeyin. Ve bu video.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Korku videosu Habbo'da. Yorum yazarsanız sevinirim. Yine ben yazmışım. Ne kadar acayip. Diğer videolara geçiyoruz. Habbo'dayız. Birinci bölüm. 1, 1.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir açıklama yapıp hemen oyuna dönelim.
Ha. Bu da benim yine arkadaşım.
Bu oyunumuzun adı Habbo. Evet arkadaşlar, cumartesi pazarları video gelecek.
Yeni video atar mısın demiş arkadaşlar.
Bazen arkadaşlarımızla çekebilirim.
Bir de First Blood yazıyor şurada gördüğünüz gibi.
Hızlı konuşuyorum çünkü vaktinizi almayayım, hemen oyuna dönelim.
Bir müziği kapatayım.
Cumartesi pazarları gelecek işte.
Tamam. Sen de sus lan.
Ondan sonra
Ha tamam. Evet arkadaşlar, şurada çok ses geldiği için belki yeni video at yazıyor arkadaşlar. Zaten attım. Arkadaşlar bir de şuraya arkadaşlar First Blood Er Meydanı gelmeyecek. Nedeni şu, oyun dondu. Agarza gelecek. Aynen arkadaşlar. First Blood gelemedi. Neden? Oyun dondu. Ben bu videoda hatırlarsanız dedim. En sonlarında demiştim. Ve diğer videoya geçelim. Neredeydik? Kendimi tanıtım videosu arkadaşlar bu da.
merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendimi tanıtacağım.
Sese bak Allah'ın. Bu ses de çok değişiktim ya.
Kanal yeni arkadaşlar. Bunun için bu videoda oyun çekmeyeceğim.
Bu da Habbo'dan bir arkadaştı galiba.
Bundan sonra oyunlarımız gelecek arayla sürekli gelebilir.
Bekliyoruz yeni videolarını yazdı. Tamam kardeşim atarım ben de falan yazmışım. O tür bir şey yazmışım işte.
Bu videoda
Lan sus. Evet arkadaşlar. Bugün yorumları okuduk. Daha çok yorum yazın arkadaşlar. Kanala daha çok abone olun. Kanal daha gelişmesini istiyorum ben. Daha güzel kanal olsun böyle. Çok güzel. Çok. 10 numara 5 yıldızlık kanal. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.